Bu ekranı böyle görüp de çekmemek, vallahi tarihi bir çekim oldu.
Bir dakika abi, ben
Fatih abi ilk defa bir makineden vallahi tarihi bir çekim oldu. Darısı herkesin başına. Kıbrıs, Kıbrıs'ta Fatih abi.
Ha?
Kıbrıs'ta yılbaşı bileti veriyor bir milyon ha. <laughs> Yılbaşı çekilişi.
yedi yüz elli bin lira.
Yılbaşı çekilişi yedi yüz elli bin liraydı. Çok güzel, süper.
bir milyon yüz yirmi sekiz.
Bin lirayla mı oynuyordu?
He, bin lirayla
Şans hak ediyor abi.
bir milyon yüz yirmi sekiz bin. Ama ekrana bakar mısın ya? Ek-, ekran muhteşem. yirmi bin, altmış bin, dört yüz bin, yirmi bin, yirmi bin, kırk bin, on altı, altmış bin, kırk bin. İki tane dört yüz bin var. İnanılır gibi değil ya. İki tane dört yüz bin var burada. Allah hak eden kazanıyor. Oynayan kazanıyor. Herkesin şansı bol olsun.